Kuzey Kıbrıs siyasetini yerle bir eden kasetleri Erk izledi. Şimdi Erk peş peşe tweetler attı. Erk Acerer. Dedi ki K K T C'de mide bulandıran işler oluyor ve maalesef bu işler hem K K T C Başbakanı hem de Türkiye'ye uzanıyor. Şuradan başlayalım dedi. Halil Falyalı tutuklandı. İlişkilerini biliyorsunuz. Biz Falyalı ismini nereden biliyoruz? Türkiye'de ne zaman ve nasıl tartışılmaya başladı? Bir hatırlatma yapalım. yirmi üç Mayıs Sedat Peker'in yedinci videosu. O Türkiye'yi sarsan videoların peş peşe geldiği dönemler ve hepimizin ya da büyük çoğunluğun Sedat Peker'in pazar ve perşembe günlerini iple çektiği günlerdi. Ne anlatacaktı, ne açıklayacaktı. İşte o videoların yedinci videoda hem Falyalı'dan söz etti hem de aslında Acun'dan söz etti. Yani Acun Ilıcalı diye bildiğimiz Ali Acun Ilıcalı'nın Dominik meselesini gündeme getirdi. Dominik durup dururken değildi. Ve biz Acun Ilıcalı'nın Dominik meselesini yarışmalardan biliyoruz. Survivor'dan biliyoruz. Çünkü e, Venezuela'dan, Kolombiya'dan gelen uyuşturucunun, kokainin Dominik'e uğrayarak hem Akdeniz üzerinden Türkiye'ye hem Avrupa kıyılarına ulaştırıldığını söylemiştik ki sonra özür dileyerek Dominik'i aslında Panama demek istediğini söyledi. Yani bir anlamda benim anladığım o iddiaları gündeme getirirken aslında Sedat Peker Acun Ilıcalı'yı korudu. Korudu da korudu da sonra ne oldu? Devam ediyor şimdi. Sonrasında anlatacağız şimdi. Ee, Acun Ilıcalı meselesinin, Dominik meselesinin bir telefon bekliyorum. Özellikle inşallah <laughs> belgeyi atarlar. Bomba bir olayı da burada ilk kez sizinle paylaşmış oluruz. Halil Falyalı tutuklandı. Falyalı'nın kardeşiyle iddia işi yapan Eray Kenanoğlu isimli kişi üç sene önce silahlı saldırıya uğramıştı. Uyuşturucudan Silivri'de kalmıştı. Anladığımız kadarıyla Peker ifşalara başlayınca hem Falyalı hem de Türkiye'nin baskısıyla silahlı saldırı dosyasındaki ifadesini değiştirdi. Bir anda ve alakası yokken Peker yaptırdı dedi. Arkadaşlar Erk'in tweetlerini de ekranda verebilirsiniz sağ tarafta ben okurken bir taraftan. Burası dördüncü tweetinde burası dosyanın Peker ile ilgili tarafı. Fakat mide bulandırıcı yön şurada. Falyalı cezaevine gönderilmişti. Pazarlık başlattı.
Beni çıkarın diye şantaj yapmaya başladı. İddiaya göre bürokrat ve siyasilere müstehcen kasetleri üzerinden baskı yaptı. İşte tam burada yandı gülüm keten helva iddia odur ki bu kasetler hem siyasi hem de bürokratlara gönderilirken Peker'in yakınlarının eline geçti. Yine bunlarda Kıbrıs Başbakanı Ersan Saner'in görüntüleri var. Pisliğin dibi. Bu bölüme geleceğiz. Kıbrıs ve Türkiye'deki siyasi ve bürokratların kimlerle iş yaptığı, zaaflarını ve nasıl teslim olup uyuşturucu satıcıları, satıcıları ile pazarlığa oturduklarını görüyorsunuz. Gerçekten pisliğin dibi, büyük bir kriz kapıda anladığımız kadarıyla. Şimdi sevgili Gerçek T V izleyicileri, burası Türkiye. Buradaki bir günde yaşadığımız hızlı gündemi dünyanın bir başka ülkesinde yaşayabilir miyiz? Benim yanıtım hayır. Burada her gün haftalarca tartışılabilecek gündem oluyor. Burası, burası acayip bir coğrafya. Burada hayat hareketli, hayat hızlı akıyor. Güneşin <laughs> doğduğunu ve battığını görebilmeniz de mümkün değil. Hızlı, o kadar hızlı ki buradaki hayat ve siyasette ve başka e, hayatın başka alanlarında gelişen gelişmeler gündemi de aslında başka şeyleri de çabuk tüketmemize yol açıyor. Tabii Sedat Peker'in bu açıklamalarıyla, yani Erkin, Erk Acarer'in gündeme getirmesinin hemen ardından Sedat Peker'in basın danışmanı olan Emre Olur da bir tweet attı. Üç tane. Dedi ki üç sene önce Eray Kenanoğlu yasa dışı bahis yüzünden, bahis işi yüzünden vurulmuştu. Mayıs iki bin yirmi itibariyle Reis Sedat Peker'in Halil Falyalı açıklamaları geldi. üç sene sonra ise Halil Falyalı'nın baskısıyla Reis Sedat Peker'in bu dosyaya katanlar Halil Falyalı'nın şantaj kasetlerinin Reis Sedat Peker'in eline geçeceğini hesaba katamamışlar. Allah çok büyük, hikaye devam ediyor. Reis Sedat Peker'in söylediği gibi doğruların gözle görülmeyen orduları, vatan fedailerinin arasında gözle görülmeyen bağlar vardır. Velhasıl biz her yerdeyiz, biz milyonlarız dedi. Şimdi, şimdi bunları anlatırken tabii Kıbrıs siyasetinde geçen yıl yapılan seçimlerde nasıl kıyametler koptu biliyoruz. Mevcut Cumhurbaşkanı'nın kendisine şantaj yapıldığını, baskı yapıldığını, özel kalem müdürü üzerinden baskı yapıldığı açıklamaları söz konusuydu. Şimdi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Başbakanı Saner bir açıklama yaptı bugün. Dikkat edin, bizim ülkemizde kime karşı bir kaset ortaya çıkarsa, buna kaset operasyonu deyin ya da kasetin ifşa olması deyin ya da yaşadığı yasa dışı ilişkinin ifşa olması deyin, aynı bilindik şeyleri duyabilirsiniz. Yıllardır biz duyuyoruz, hiç yabancı değiliz onlara. Komplo, kumpas, itibar suikasti ve Kıbrıs Başbakanı ne dedi? Aynen şöyle dedi. <clears throat> Konu sadece ben değilim. Saldırıya uğrayan ben, ailem, partim ve siyaset kurumumuzdur. Teknolojik olanaklardan alabildiğince yararlanılarak kurgulanan bu video ile çok çirkin bir itibar suikastinin hedefi oldu. <laughs> Yersen tabii. Tabii bunlar iddia. Ama şu itibar suikasti yok mu arkadaşlar? Ah bu itibar suikastı. Ah ah. Şimdi itibar suikastı ile ilgili size başka şeyler açıklayalım. Değil mi? Geçmesin. İtibar suikastı. Arkadaşlar, evet geldik. Şimdi bu bizim topraklarda size hani suçüstü mü diyeyim, siyaset içerisindeki hesaplaşma mı diyeyim, devlet içerisindeki bir hesaplaşma mı diyeyim ya da seçim üzeri birilerinin birileriyle parti içi hesaplaşması mı diyeyim, siz ne derseniz deyin, bir anekdot ve bir böyle tarihi birkaç tane olay anlatacağım. İtibar suikastlerine iyi bakın. bir Haziran iki bin yirmi tarihinde Tunceli Milletvekili biliyorsunuz e, ilgili olarak D Y P milletvekiliydi. Bir dansöz ile oğlunun Ankara Orhan sitesindeki evinden ayrı ayrı çıkarken gazetecilere yakalanmıştı. Flaşlar patlayınca ne yapacağını şaşıran genç kadın arabasına binerek hızlı olay yerinden uzaklaşmıştı. Ondan bir süre sonra evden çıkan iki bin yedi Den önce biliyorsunuz. Ondan bir süre sonra evden çıkan Kamer Genç ise kendisini apartmanın girişinde karşılayan gazetecileri görünce çocuğumun evinde çiçekleri sulamaya geldim demişti. iki bin yedi, iki bin yedi seçimlerine bağımsız olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne giren Kamer Genç rahmetli, mekanı cennet olsun, bir Haziran iki bin on tarihinde eski partisi Cumhuriyet Halk Partisi'ne geri dönmüştü. Ya bu baktığınızda Kamer Genç yine bir itibar suikastı ya da başka bir şey dememişti ama tarihe not düşecek çiçek sulama işi yapıyordu gece yarısı. Neden? Çünkü çiçekler kuruyabilirdi. Çiçekler e, su vermezsen, güneş görmezse çiçekler ölürdü ve Kamer Genç rahmetli çiçeğin solmaması için o gece çiçek sulamaya gitmişti oğlunun evine. Tabi tarih Adnan Menderes. Tarih bin dokuz yüz elli yıllar. Adnan Menderes'le tanıştıklarında Menderes elli, Ayhan Aydan yirmi beş yaşındaydı. Başbakan yirmi, Ayda, e, e, Başbakan yirmi, Aydan altı yıldır evliydi. Menderes'in üç, Aydan'ın bir oğlu vardı. Ayda, Ayhan Aydan'ın Menderes'in karısını aldattığı ilk kadın olmadığı biliniyordu. Ancak Yassıada'ya hapsinden sonra Menderes'in Ayhan Aydan ile yaşadığı aşk tüm Türkiye'ye ifşa edildi. Yaşar Nuri Öztürk yine rahmetli, mekanı cennet olsun, Adnan Menderes'in de ünlü ilahiyatçı ve Halkın Yükseliş Partisi kurucusu ve genel başkanı Profesör Doktor Yaşar Nuri Öztürk'ün de konuşulan bir aşk skandalında adı geçmişti. Önce danışmanı Şahane Sultan Müftüoğlu ile aşk yaşadığı dedikodulara patlak vermiş. Sonra eşi Canan Öztürk bunu doğrulayıp onları bastığını anlatmıştı. <laughs> Karşımıza çıkıp ahlak dersi veriyorlardı. Hatırlayın. Tüm bunların üstüne de Halkın Yükseliş Partisi Genel Başkan Vekili Yaşar Okuyan'ın Yaşar Nuri Öztürk'ün aşk dedikoduları nedeniyle partiden istifa ettiğini açıklamıştı. Ergün Göknel, yıl bin dokuz yüz doksan, S H P, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde iktidar ve hala aradan tam otuz yıl geçmesine rağmen hala o İSKİ skandalı ve Ergün Göknel hikayesi Cumhuriyet Halk Partisi'ne yönelik olarak kullanılan bir olay. O gün ne olmuştu? bin dokuz yüz doksanlı yılların başıydı. Tarihin en susuz dönemini yaşıyordu İstanbul. İçme suyu temin etmekte görevli kurumu İSKİ'nin Genel Müdürü Ergün Göknel'in kurumun ihalelerini paravan olarak kurduğu şirketlere verdi ve bu ihalelerde büyük yolsuzluklar yaptığı ortaya çıktı. Yolsuzlukları ortaya çıkaran ise eşinin sekreteri Feray Işık ile aşk ilişkisini öğrenen Nurdan Erbu oldu. Sanıklar ilk olarak yirmi beş Ekim bin dokuz yüz doksan üçte satın alınan kloronun bedelinin yüksek gösterilerek yolsuzluk yapıldığı suçlamasıyla hakim karşısına çıktı. altı Aralık bin dokuz yüz doksan üçte davanın tutuklu zanlarından Ergün Göknel'in İsviçre'de bulunan Amerikan Discount Bank'ta otuz bin A B D doları ve altı yüz yetmiş bin Alman markı bulunduğu saptandı. Göknel'in tüm hesaplarına el konulurken İsviçre'deki paranın da iadesi istendi. Murat Karayalçın, Sözen ve Yüksel Çengel İSKİ davasında beraat ederken bin dokuz yüz doksan dört yerel seçimlerinde S H P'nin oyları yüzde on üç nokta altıya düştü. Rakamlara bakınca tuhaf geliyor değil mi size? Ya küçük paralar diye. Dönemin büyük paraları. Bugünle kıyaslanamaz tabii. Ama bir şey var. Ergün Göknel mahkum oldu. Arkadaşlar, yolsuzluk, kaset ve hırsızlık ve siyaset ve ihale ve devlet. O kadar organik bir bağ var ki bunların arasında. O bağı biraz sonra dilimizin döndüğünce anlatmaya çalışacağız. Hasan Fehmi Güneş, yetmişli yıllar. Dönemin İçişleri Bakanı Hasan Fehmi Güneş, bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında şarkıcı Aynur Aydan'ın Beşiktaş'taki evine girerken objektiflere yakalandı. Evli olan Hasan Fehmi Güneş, o dönemde bakan düşüren kadın olarak namlanan Aydın Ayda, Aynur Aydan'la girdiği bu ilişkinin ortaya çıkması nedeniyle bakanlık görevinden istifa etti. Şükrü Sina Gürel, Devlet Bakanı ve Hükümet Sözcüsü. Şükrü Sina Gürel iki bin birde başkent kulislerinde adının bir aşk ilişkisine karıştığı yönündeki söylentilere, adı bir aşk ilişkisine karışan bakan benim, evliliğim uzun süredir bitme aşamasında ve aylardan beri ayrı yaşıyorum. Bu benim özel hayatımdır, kimseyi ilgilendirmez diyerek cevap verdi. Ardından eşinden boşanarak kendisinden yirmi yaş küçük olan ve Fransız Büyükelçiliğinde çalışan Zeliha Sapmaz'la evlendi. <laughs> Sahip çıkmış. Tabii bir de yurt dışından var Nicolas Sarkozy. Şimdi erkek bir bebek bekleyen çiftten Bruni'nin Victorias'taki ödüllü müzisyen Benjamin Biolay ile romantik bir aşk ilişkisi yaşadığı, daha sonra da kendisi kendini reddedilmiş hisseden Sarkozy'nin teselli aynı zamanda karate şampiyonu da olan kırk yaşındaki Ekoloji Bakanı Chantal Jouanno'da bulduğu iddia edilmişti. Berlis, Berlusconi'nin hikayeleri. E, tabii karısını defalarca aldatdı. Ya sadece bize özgü bir şey değil. Bill Clinton'ın hatırlarsınız Oval Office Monica Lewinsky'si. E, tabii bunun kökeni Kleopatra'da arkadaşlar. Aslında tarihe baksanız. Kleopatra siyasete aşk skandallarının karışmasının tarihinin aslında miladı sayılabilir. Kleopatra Sezar'ı aldatmasıyla başlamış olabilir. Kleopatra Sezar'ın kendisine aşık, kendine aşık ettikten sonra Marcus Antonius ile aşk yaşayıp üç çocuk sahibi olmuştur. Hikaye böyle. Yani bu Yatak odası meselesi, yasak aşk meselesi, insanların ölümüne, iktidarların düşmesine, siyasetçilerin tasfiye olmasına, tabii en önemlisi de kaset kimlerin elindeyse onların buradan nemalanmasına yol, yol açıyor. Hatırlayın, tam seçimler öncesinde bir fırtına kopmuştu. M H P milletvekilleri patır patır dökülmüştü. Kasetle beraber istifalar başlamıştı. Ardından iki bin on yılında Deniz Baykal kaseti başladı. Neydi? Komploydu. <laughs> Kumpastı. Allah Allah. Nasıl olmuştu kumpas? Yani o görüntüdeki o mu değildi? Ne diyordu Kıbrıs Başbakanı? Kuzey Kıbrıs Başbakanı diyordu ki ileri teknolojiyle oynanmıştır anlamına geliyor. Aslında kendisinin olmadığını iddia ediyor. Baykal bunu söylememişti ama o sadece komplo olduğunu söylemişti. Unutmadık, unutmadık, unutmadık. Kurgu video. Deniz Baykal'ın aklına niye gelmemişti kurgu video demek acaba? Kaç tane vardı sizce?